Totem'e hepiniz hoş geldiniz. İngiliz futbolu ve edebiyatının son bölümündeyiz.
Evet öyleyiz.
Sezonluk son bölümündeyiz yani.
Ha tabii insanlar bir anda insanlar bir anda şoka girmesin.
Anlat Erman.
Ee, sezon bitti. Sezonu değerlendireceğiz bugün. Sonrasında Totem ailesi Euro iki bin yirmi dörde kanalize olacak. O yüzden Euro iki bin yirmi dört içeriklerimiz, Euro iki bin yirmi dört programlarımız başlayacak. Bu nedenle işte İngiliz Futbolu ve Edebiyatı isimli <laughs> programımızı aynen
<laughs> Nesine Premier olarak başlayan ve devam eden.
bugün ligi son bir kez mercek altına alıp bitireceğiz. Gelecek sezon Ağustos sonu gibi başlayacak sanıyorum. Ağustos ortası gibi başlayacak Premier Lig. Ee, oradan
Bir, bir iki hafta nefes alırsak alacağız.
yani bakalım alabilecek miyiz, alamayacak mıyız?
<laughs> Avrupa Şampiyonası da düşünüldüğünde. Acayip bir... Sonra da olimpiyat var zaten.
Yani sevdiğimiz işi yaptığımız için çok söylenmiyorum.
Paramparçayız. <laughs> Söylenme değil.
Çünkü çarpılırız. Sonuçta gerçekten milyonlarca insanın e, dünya genelinde yapmak istediği bir işi yapıyoruz.
Evet.
E, ama e, şey de değil.
Bu tarafta o kadar kolay değil ya.
Hem öyle değil hem de şey var ya, yani sevdiğin işi yaparsan günde şey hayatın boyunca bir gün bile çalışmazsın diye bir söz var.
<laughs> O da değil ya.
Yok öyle bir şey. <laughs> Yok öyle bir şey.
Yorulunabiliyor yani.
Yürü, yürüyemiyordum yani buraya gelirken <laughs> öyle bir yoğunluktan çıktım ki.
Öyle bir program ki bu.
Aynen.
Yani hem e, Premier Ligi noktalıyoruz hem de Erman mabedinden geldi.
Evet.
O yüzden bu program ben çok konuşmayacağım. Sözü sana bırakmak istiyorum.
E, akı, akıştan gidelim.
E, City'yi sonra konuşuruz bence. Liverpool'la başlayalım ya.
Öyle mi yapalım? Peki tamam, Liverpool'la başlayalım.
Anlat bize ya. Şu Klopp nasıl gitti? Anfield nasıldı? Sen Liverpool'da neler yaptın? Bu adam nasıl bir adamdı? Söz sende.
Yani şuna hiç şaşırmıyorum öncelikle. Klopp'un Liverpool'a vedası Manchester City'nin şampiyonluk kutlamasından daha çok ilgi gördü diye. Çünkü e, treble kutlamalarına göre de daha büyük bir kalabalık varmış.
yüzde yetmişe yüzde otuz gibi izlenmeler bu arada.
Evet, yüzde yetmiş evet.
Aşırı bir fark var yani.
Yani Manchester City'nin geçen seneki treble kutlaması e, İngiltere'de çok az olan bir şey bu biliyorsun ve yani City tarihinin en büyük başarısı. Onda da daha az taraftar varmış. Çünkü yani Liverpool'a gittiğinde bunu anlıyorsun. Yani orası hakikaten e, şey. Benim de hep söylüyorum bunu. En favori takımlarımdan biri hiçbir zaman olmadı.
Evet.
Jürgen Klopp'la beraber çok ciddi bir sempati duymaya başladım ve e, asıl benim sevdiğim faktör bu ilişkide Jürgen Klopp'tu. Kulüp değildi. Ama tabii ki yani kulübü çalıştıran teknik direktörü bu kadar seviyorken sonrasında zamanla kulüple de belli bir bağınız oluyor.
Evet. Öyle oluyor.
Enteresan yani şehirle futbolun iç içe geçiş şekli gerçekten çok enteresan. Ee, o nedenle hakikaten yani Anfield'ın, yani bunu birçok insan söylüyor. Yani orada büyülü bir şey var. Orada hiçbir zaman e, işler normal gitmiyor. Orada e, şey yapamazsınız, işleri hiçbir zaman kontrol edemezsiniz gibi Pep Guardiola'nın diğer büyük teknik direktörlerin açıklamaları var.
Evet.
İşte meşhur This is Anfield, yani burası Anfield sözü.
Hı hı.
E, hakikaten büyülü bir ortam. E, çok güzel deneyimler yaşadım. Hem e, sonrasında beraber gittiğimiz grupla beraber benim de Anfield'a çıkıp biraz top oynama şansım oldu ama yani tabii ki çok keyifli bir şey.
Evet evet forma giydin. Nasıldı? <laughs> His, hissi.
Yani spor hayatı boyunca futbolla yatıp kalkmış, spor e, basınında çalışan, e, sürekli bu işlerle hayatını geçiren biri için acayip bir duygu tabii oraya You Will Never Walk Alone eşliğinde çıkmak.
Değil mi?
Ama ben daha çok Klopp'un vedasına geçecek olursam e, iki gün boyunca biz şehre gittiğimizde de yani daha bir, bir buçuk gün var e, maça, maçın akşamının bir önceki günün sabahında oradaydık.
Evet.
Bir otuz beş kırk saat vardı maça. Ee, çok yoğun bir hüzün vardı şehirde.
Tabii.
Hem heyecan vardı. Yani çok da konuştuk insanlarla. İşte hep aynı şey diyorlar. Karmaşık duygular hissediyoruz. Yani bir yandan inanılmaz minnettarız kendisine ve çok mutluyuz.
Tabii.
Böyle bir e, sekiz buçuk seneyi geçirdiği için. E, işte şey geçen hafta Arteta'nın şampiyonluğu kaybetse bile hani şey demiştim ya, kuş ölür ama sen uçuşu hatırla diye.
Hı hı.
Burada da yani Klopp gidiyor ama e, oradaki insanlara da akıl almaz bir sekiz buçuk sene yaşattı.
Kesinlikle.
Hani Klopp gidiyor diye üzüleceksiniz ama daha çok o sekiz buçuk seneye, o hikayeye, onun mutluluğuna kanalize olun şeklinde.
Değil mi? Doğru.
Maç anı, maçın sonları yaklaştıkça Kop tribününün gitgide Klopp'a bestelerinin desibel olarak yükselişi, sondaki konuşmalar, yediden yetmişe herkesin işte bir köşede ağlaması, duygulanması acayip bir atmosferdi ve yani hakikaten kimsenin umurunda değildi.
Tabii.
City ne yapıyor, Arsenal ne yapıyor? Ee, hani mesela bizde öyle bir durumda muhtemelen birçok aplikasyondan, ben ona çok dikkat ettim.
Evet.
Birçok aplikasyondan şey yaparız.
Bakılır doğru. Diğer maça bakılır vesaire.
Hem işte mesela Fenerbahçe ne yapıyor, Galatasaray ne yapıyor, işte hangi takım o sırada şampiyon için, Beşiktaş ne yapıyor?
Doğru doğru.
Herkes yüzde yüz fokus. Ee, anın tadını çıkardı.
Anın tadını çıkardı herkes aslında.
Ee, çok büyük bir teknik adam, çok büyük bir futbol adamı ama her şeyden önce oradaki insanların da söylediği gibi inanılmaz bir insan diyorlar. Hepsi yani bizim hayatımızda gördüğümüz en kusursuz e, insan evladı diyorlar. Hakikaten böyle diyor. Best human being ever diyor hepsi.
Evet.
Tam tanıdığım. Yani bunu gerçekten Robbie Fowler da söyledi. Onunla da konuştuk. Eski efsanelerden başka oyuncular da söyledi. Kulübün altyapı antrenörlerinden bir iki tanesiyle konuşma şansımız oldu.
Normal halk ve taraftar da söylemiştir eminim.
Onlar da söyledi. Orada çay dağıtan, işte kahve dağıtan hanımefendilerle konuştuk. Onlar da söyledi. Dediğin gibi şehrin içinde yemek yerken insanlarla konuştuk. Onlar da söyledi.
Ee, ben dün de bunu söyledim Emre ile bir programda konuşurken. Klopp'un da neden yorulduğunu ve neden bırakmak istediğini bana biraz açıklıyor.
Hmm.
Çünkü sekiz buçuk sene boyunca şehirdeki ya da Liverpool'a ait olan her şeye bu kadar nüfuz edebilmişseniz e, bu çok büyük bir emek demek yani.
Evet, doğru aslında. Yorar. Doğru.
Ya bir kişi de çıkıp demez ki ya tamam iyi hoca da
Bana da şöyle yapmıştı vesaire gibi yani hani.
ha yani ha yani mesela bir orada çalışanlardan biri beni de ter, ya hiç de iyi bir insan değil abi, abartıyorlar falan. Yok, böyle bir şey olamaz. Ben yani bir insan evladı da e, kötü kötü değil yani, nötr konuşur ya.
Çok özel bir adam ya.
Bir insan evladı da nötr konuşsun. Yok, kötüyü de geçtim. E, acayip etkileyiciydi. Liverpool, Arne Slot'u şey yapışı da, anons edişi de herkesten önce.
Çok güzeldi.
Klopp tezahüratı yap, yapıyordu Kop.
Evet.
Değiştirdi, susturdu ve onu Arne Slot şeklinde yaptırdı. Ee, ve Arne Slot'un
Kendi çok güzel yönetti bence bu arada vedayı.
mükemmel.
Yani aşırı dramatikleşmedi hiçbir şey. Ya hüngür hüngür ağlanmadı.
Aynen aynen.
Hep işin içinde bir espri ve eğlence de vardı.
Ya
Tam aslında Klopp'u anlatan bir veda oldu bence yani.
benim aklıma şey geldi. E, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. Ne alaka diyeceksin.
Hı hı.
<laughs> Şimdi Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi işte beslenme, barınma, şu bu, bir insanın kendini gerçekleştirme süreçleri var ya.
Evet.
Bunları zaten çok önce çözmüş bir adam. Hani ondan sonra haliyle profesyonel sporcu olmuş, futbolcu olmuş ondan sonra.
Tabii.
Sonra yavaş yavaş işte kendini geliştirme, etme falan filan. En tepede de kendini gerçekleştirme. Artık tamamen hani böyle şey olma. Bu adam bunu bitirmiş. Yani gerçekten çevresindeki insanların dediği gibi mükemmel bir insan, mükemmel bir iletişimci olmuş ve şunu düşündüm.
İletişim.
Hangi işi yaparsa başarılı olur bu adam yani.
Ve nereye gitse oranın kralı oluyor.
Tamam ben aynen. Ya Dortmund'da da Dortmund'da da tapıyorlar.
İlginç yani. Orada da tapıyorlar yani adama.
Mainz taraftarı hala hasta.
Keza doğru.
Ee, Liverpool'da da böyle bir şey. Yani özel bir figürle karşı karşıya olduğumuz, her ne kadar kendisi normal one dese de burada da bir special one vakasıyla karşı karşıya olduğumuz belli.
Dese de.
Arne Slot'un da çok kısa değineyim.
Tabii.
Ee, orada da bazı soru işaretleri sezdim ben insanlarda. Yani tamam Feyenoord hep de Erik Ten Hag'dan kaynaklanıyor. Hepsi Erik Ten Hag örneğini veriyor. Yani Arne Slot çok başarılı oldu Feyenoord'da ama Erik Ten Hag Ajax'ta daha da başarılı olmuştu buraya gelirken diyorlar.
Ama ona rağmen burada yaşadıkları düşünülürse.
Ama şunu da şunu da mesela Robbie Fowler da aynı şeyi söyledi. Ee, Jürgen Klopp da veda konuşmasının bir kısmında şunu söyledi. Klopp buraya geldiğinde dedi baş etmek zorunda olduğu onlarca güçlük vardı.
Doğru.
Bir kere kulüp mental olarak düşmüştü. Yani biz kazanamıyoruz, biz artık bir daha bu ligi kazanamayacağız. Oyuncu kadrosu düşmüştü. Liverpool cazibe merkezi olmaktan bir hayli çıkmıştı.
Doğru.
Birçok takım Liverpool'dan önce heh yüzde yüz, yüzde yüz.
United'ın şu anki hali gibi diyebiliriz değil mi?
Zaten e, onu söyledim. Bu adamın sekiz buçuk senede neredeyse böyle ruhani bir lider statüsüne geçmesinin, yani yirmi beş tane kupa kazanmadı.
Yo.
İyi kazandı, kabul. sekiz kupa kazandı. Yıl, yıl başına bir tane kupa eder ki fena değil.
Ama yani bir tane şampiyonlar, yani bir, bir, bir tane Premier Lig, bir tane Şampiyonlar Ligi kazandı ama şehirdeki etkisinin bunun beş katı olmasının nedeni şu anki Manchester United'ın sekiz sene boyunca bugünden önümüzdeki sekiz sene boyunca Liverpool gibi bir takıma dönüştüğünü düşünün.
Yani Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi özelinde düşününce. Hı hı.
O Manchester Liverpool'da öyleydi.
Doğru.
sekiz dokuz sene önce herkesin dalga geçtiği, işte arada bir iki Şampiyonlar Ligi kazanmıştı ama bir daha asla kazanamayacaksınız.
Öyle tabii tabii. İlk sezonu falan zaten çok kötü geçmişti. Hani düşününce.
Evet. E, o yüzden Arne Slot'un böyle avantajları var. Tesisler tamamen bitmiş. E, Jürgen Klopp harika bir akademi ve akademiden gelen harika oyuncular bırakıyor. Bunları gösterdi Carabao Cup finalinde. E, kulübün maddi olarak Klopp'un geldiği döneme göre daha avantajları var ve her şeyden önce dünya yıldızı birçok oyuncu barındıran çok iyi bir kadrosu var.
Doğru.
Klopp'un ilk çıktığı on birlere bir bakın.
Tabii.
Ondan sonra nasıl kadrolarla oynuyordu.
Transfer yapılmıyordu filan bir de. O kaoslar da aşıldı yani Liverpool'da.
A- aynen. Ee, bunlara bakıldığında Arne Slot'un avantajları var ama tabii yani şu da bir gerçek.
Çok zor.
Yani Pep Guardiola, Jürgen Klopp gibi adamlar öyle çıt diye bulabileceğin adamlar değil.
Çok zor.
O yüzden
Yani kim gelirse gelsin. Yani şu an Guardiola da Liverpool'a gelmiş olsa atıyorum Klopp'tan sonra zor yani.
aynen. Kolay değil, kolay değil.
Bu bir iki sezon çok kolay geçmeyecek Liverpool için bence.
Ama e, hakikaten çok etkileyici bir e, veda sundular e, teknik direktörlerine.
Bizi de götürdü vallahi oralara.
Öyle, öyle. Gelelim şampiyona.
Erman Yaşar bizi götürdü. <laughs> Gelelim şampiyona.
Dün akşam bakabildim daha.
Ee, değil mi?
Gerçekten. E, çünkü o kadar yoğundu ki benim oradaki üç günlük e, programım.
Sosyal medyadan takip ettik. Çılgın paylaşımlarını.
Yani İngiltere'de statta olmamıza <laughs> rağmen e, Manchester City'nin e, şampiyon şampiyonluk haberini tabii almıştık ama orada e, sadece Foden'ın golünü falan görebilmiştim.
<laughs> Maçına bakamadın değil mi? Burada tabii derbi gününe denk geldi burada da. O açıdan da e, çok şeydi.
Aynen. Dün ilk kez böyle on dakikalık falan bir özetini seyredebildim Manchester City maçının. Ee,
Yani zaten on dakikada bitirdiler işi.
bu da inanılmaz bir şey tabii.
Yani hani kader maçında on dakikada işi bitirdiler. E, üst üste dört. Zaten geçen hafta da konuşmuştuk. Bu bir rekor. E, Guardiola'nın yalnız maç sonu ilginç açıklamaları vardı. Yani hani gitmeye de yakınım aslında e, tadında ama biraz daha kalacağım gibi. Yani e, orada da böyle sanki adım adım bir vedaya yaklaşıyoruz gibi hissediyorum ama bu adamın bu sezon yaptıkları en fazla tartışıldığı sezonda herhalde değil mi? Oyunu, performansı, evet, ama yine de Arsenal'ı yetmeye yendi.
Öyle ve bence en güçsüz City şampiyonluğuydu.
Şey, yenmeye yetti.
Ee, evet, yenmeye yetti ya da geçmeye yetti. Ben geçen hafta söylediğim gibi e, şunu tekrar söyleyeyim. E, yani Arsenal'da şampiyon olmayı hak etti. Geçen sene de bu iki takım çekişiyordu ama bunu defter elli kere de söylemeye gerek yok.
<laughs> Aynen.
Ee, geçen sene Arsenal hak etti gibi bir şey diyemem. Ama bu sene e, Heung-min Son'un bir karşı karşıya pozisyonu şampiyonluğu belirledi yani.
Ya biraz daha fazla bile hak etmiş olabilir. Evet ya.
Öyle diyebilirsin. Yani Heung-min Son o golü atsa Arsenal şampiyon olacaktı.
İnanılmaz ya.
Heung-min Son atamadı, City şampiyon oldu. E, bir pozisyona kadar iniyorsa birlikte şampiyonluk, diğer takımın da hak etmediğini söyleyemezsin.
Evet.
Bizim ligimizde de benzer bir tablo var şu anda.
Bence de.
Yani kim şampiyon olursa olsun Diğerinin hak etmediğini söylemek çok mümkün değil şu an Türkiye Ligi içinde.
Bence de. Bence de.
O nedenle e, bunu da söyleyeyim. Invincibles'tan bir puan az alarak şampiyon olamadılar.
Olamadılar.
Daha e, ilginç bir şey söyleyeyim. Orada hemen biz şeyde görmüştüm. otuz bir Premier Lig sezonunun yirmisinde şampiyon olmasına yetiyor Arsenal'ın. Burada ikinciyken aldığı puan.
Sadece bir tanesine yetmedi. İşte bu sezona yetmedi şu an.
Evet, bu, bu sezona yani e, bu sezona yetmiyor.
<laughs>
otuz birde
İşte Liverpool'da bunu yaşayıp sonraki sezon şampiyon olmuş.
evet, Liverpool Liverpool'unki zaten her sezona yetiyor neredeyse.
Tabii doksan yediye doksan altı mıydı?
doksan, doksan sekiz doksan yedi idi.
Heh, doksan sekiz doksan yedi.
O sadece iki sezona falan yetmiyordur muhtemelen Premier Lig'de şampiyon olmamaya.
<laughs> Doğru.
Arsenal'ın sadece on bir sezonda kaçırıyorlar şampiyonluğu bu puanla. Bu sezon e, ikinci olabildiler. Şu, tekrar City'ye gelecek olursak senin açıklaman, ya senin değil tabii Pep Guardiola'nın açıklaması da senin üstünü çizdiğin açıklama önemli bir açıklama, altını çizdiğin açıklama.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şunu dedi Pep Guardiola ve bence de öyle. Ben de onu hissediyorum ve Jürgen Klopp'un gidişi de bunu daha da belirgin kılmış olabilir. Kontratınızda bir sene var.
Hı hı.
Kalacak mısınız, gidecek misiniz? Normalde bu sezon sonunda, yani bu sezon derken yirmi dört yirmi beş sezonunun sonunda, artık bu bittiği için öbürüne bu sezon diyorum.
Evet. Önümüzdeki sezon. Evet.
Ee, bu Guardiola'nın son sezonu. Ama e, yıl içinde çok kalacağına dair, burada keyfinin yerinde olduğuna dair, daha mükemmel bir yapı bulamayacağına, Manchester'ı çok sevdiğine dair haberler çıktı. O yüzden genel kanı uzatacağı yönündeydi.
Kalacak.
Ama son bir ayda özellikle bu Klopp'un açıklamasından sonra falan işin renginin değişmiş olabileceğine dair haberler geliyordu ama ilk kez bu kadar net bir şekilde Guardiola dedi ki gitmeye, gitmeye kalmadan daha yakınım dedi.
Söyledi. I'm closer to leave dedi yani direkt. Evet.
Bunu çok anlayabiliyorum ben. Bence ben de böyle olması gerektiğini düşünüyorum Pep Guardiola olunca.
Ben de.
Çünkü şimdi bakıyorsun yani sekiz sezondur Premier Lig'de, altısında şampiyon oldu.
Miadını dolduruyor artık. Tabii.
Bir ilk geldiği sezon olamadı. Bir de pandemide Liverpool'un şampiyon olduğu sezonda olamadı. Son yedi sezonda altı kere şampiyon oldu. Rekorlar kırdı. Geçen sene treble yaptı.
Tabii.
Jürgen Klopp'la tarihin en unutulmayacak rekabetlerinden birine imza attı. Şimdi o rekabetin bir tarafı gitti ki kendisi de diyor.
Evet.
Çok üzgünüm. Tuhaf duygular içerisindeyim ve biraz eksik kalmış gibi hissediyorum diyor.
Hı hı.
Ee, Rafael Nadal aynı şeyi Federer'in vedasında söylemişti ve ondan sonra onun da zaten e, inişe geçme ve işte bırakma, artık bırakacak noktaya geldi.
Vedasında söylemişti, evet. İnişe geçti kariyeri. Artık son.
Ee, Çok ispat edecek bir şey kalmadı. Premier Lig gibi dünyanın en zor liglerinden birini, tamam çok para harcadı, tamam işte onlara karşı açılan bir sürü dava da var. Ama Jürgen Klopp şunu dedi.
Evet.
Yani yüz on üç tane dava da açılsa bu kulübe, dünyada hangi teknik direktörü getirirseniz getirin bu takımı dört kez üst üste şampiyon yapamaz.
Yapamazlar.
Premier Lig'de böyle bir şey mümkün değil dedi.
Kesinlikle katılıyorum ben buna.
Jürgen Klopp bunları gerçekten gönülden söyleyen bir adam. Hiç hani artistlik falan yapan bir adam değil. Ee, ben de katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
Ee, tamam Manchester City gerçekten birçok olanağa sahip ama ve özellikle bu yapılanma kurulurken ki ilk beş senesinde diğerlerine göre korkunç paralar harcayıp çok ciddi bir e, güç farkı yarattılar.
Tabii.
Ama sonrasında Chelsea'nin, United'ın e, hatta son dönemlerde Arsenal'ın harcadığı paralara bakınca e, yani United bir kere bile şampiyon olamadı.
Newcastle da var mesela. Olamadı.
Son yedi senede son yedi senede altı kere şampiyon oldu City.
Yaklaşamadı bile.
E, bu nedenle hani buradan Pep Guardiola odağını da alamazsınız. Benim en favori teknik adamlarımdan biri değil kesinlikle.
Benim de değildir.
Klopp'un yarısı kadar sevmem. E, ama Sezar'ın hakkında Sezar'a vermek lazım.
Ama şu an dünyanın en iyisi mi? Bence en iyisi.
Öyle, öyle. Tarihin de en iyilerinden biri.
Tarihin en iyilerinden, evet.
Ya tarihin en iyisi diyenler de olacaktır kariyeri bittiğinde.
Tabii.
Buna da hayır abi nasıl tarihin en iyisi diye çok net bir argümanla hayır diyebilirsin.
Diyemez. Bence de.
Sir Alex Ferguson diyebilirsin. Benim için şu daha iyiydi diyebilirsin.
Hayır yani şey tabii ki de hani ilk üçe koyarsın yani.
Orada olacak. O duvarda olacak.
Evet.
Yani iki hoca, üç hoca, dört hoca ise o duvardaki adamlardan biri Guardiola olacak.
Bence de.
Ama ben de hele bu sezonda şampiyon olursa, gerçi kararı şampiyonluk belli olmadan sezon ortasında falan verir gibi ama yani e, Klopp'un da ayrıldığı, en büyük rakibinin de ayrıldığı noktada belki eskisi kadar yani
Bundesliga'da falan buluşurlar mı acaba?
bilmiyorum nerede buluşurlar e, ama hı hı, Klopp evet bu sene çalıştırmaz.
Çünkü şimdi bir sene şey de ara verecek. Klopp da yani öyle dedi. E, bence çalışmayacaktır daha.
Hatta daha fazla bile çalışmayabilirim dedi.
Evet çalışmayabilirim dedi. Ama bence bir sezon sonra özler diyorum ben. Ya da öyle umut ediyorum. E, bilmiyorum ama hani böyle Bundesliga'da falan buluşurlar mı? Çünkü bir tek Bundesliga'da istediğini yapamadı Guardiola.
Bundesliga'da buluştular bu arada biliyorsun daha önce.
Hayır yani evet biliyorum da şey e, Guardiola Bayern'le şey kazanamadı.
Aynen. Ha C L kazanamadı.
Şampiyonlar Ligi kazanamadı. Bir tek orada belki hani e, hedefini tutturamadı.
Aynen. Aynen.
Yoksa yine Bayern'le şampiyon oldu zaten orada da.
Bilmiyorum çalış tabii üç sene üst üste oldu.
Üst üste üç sene üst üste.
Ama çok haber değeri var mı? Hani Bayern zaten on senedir şampiyon.
E, zaten on on bir sene oldu sonra evet.
Ee, fakat şunu söylemek lazım. Yani çalıştırdığı bir takıma bir daha dönecekse bence sanki Barcelona'ya döner gibi geliyor.
Bir Bayern Dortmund görsek falan. O da olabilir evet. Zaten çok seviyor yani evet.
Kendi evi. Ee, Altın Çocuk
Evet, altın çocuk Phil Foden.
maçı da erkenden bitirdi.
Ee, ya tabii karar maçında böyle bir performans göstermek bence çok özel. Ee, ama yani Bunu da papağan gibi hep aynı şeyi söylüyoruz ama Ballon d'Or bu sene Euro iki bin yirmi dört performanslarına göre verilir bence. Ve Şampiyonlar Ligi ile beraber. Mesela Real Madrid Şampiyonlar Ligi şampiyonu olur. Jude Bellingham iyi bir Euro geçirir. Bence o alır.
Tabii.
Yani gibi.
Ya şimdi yüzde yüz katılıyorum. Birincisi Phil Foden'ın bir Ballon d'Or adayı olduğu gerçek.
Evet.
Ama gerilerden bir aday olduğu da gerçek.
Bu sene değil bence. Evet, bu sene değil bence yani.
Ee, şöyle müthiş bir sezon oynadı. Premier Lig'in bence en, en değerli oyuncusu da e, seçilecek.
Evet.
E,
Ama Rodri de var mesela o zaman yani. O da acayip oynadı.
ama yani bu kadar skor yapan ve önde olan oyuncu her zaman, ya geçen sene de Rodri olağanüstüydü.
Ama tabii evet, anladım. Evet, doğru. Doğru söylüyorsun. Hep öyle oluyor.
Herkes Haaland'ı konuştu.
Doğru söylüyorsun.
E, o yüzden e, Phil Foden'ın bu inanılmaz sezonu e, kesinlikle taçlandırır ama hala İngiltere şu bile tartışılıyor. Acaba sezonun en iyi İngiliz oyuncusu mu?
Evet.
Premier Lig'in en iyi oyuncusu o kesin. Ama Jude Bellingham var. Ve Jude Bellingham da dün La Liga'da yılın oyuncusu seçildi ve her ne kadar sezon sonu biraz rakamları düşmüş olsa da zaten Jude Bellingham'dan o kadar rakam beklenmiyordu.
Evet.
Ve ona rağmen bir de şunu da söylemek lazım.
Tabii.
Son bir ayda iki tane maç falan oynadı Jude Bellingham neredeyse.
Evet.
Oynatmıyor yani çok fazla Ancelotti finali düşünerek.
Oynatmıyor şu an.
Arada biraz dakika veriyor ritmini kaybetmesin diye. Bence Jude Bellingham daha fazlasını da atıp gol kralı da olabilirdi La Liga'da ki gol kralı, yani La Liga'da gol kralı <laughs> olabilir dediğimiz adam e, sezon başlarken hani altı yedi tane atar mı denilen bir oyuncuydu.
on dokuz gol attı o da yani. Doğru konuştuğumuz.
Daha çok as daha çok asist üzerinden konuşulan bir oyuncuydu.
Alışır mı vesaire.
Şimdi Şampiyonlar Ligi finali çok faktör olacak, orası kesin. Özellikle Real Madrid kazanırsa çok aday var.
Evet. Bence de.
Toni Kroos bir aday bence.
Tabii.
Euro'yu da düşünerek söylüyorum. Şimdi hem futbolu bırakma kararı aldı, hem Euro iki bin yirmi dörtte Almanya'nın kazanma şansı var.
Evet evet.
Jude Bellingham bir aday. Ee, Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsa La Liga'da sezon oyuncusu ve takımın en golcü oyuncusuydu.
Aynen.
C L finalinde de iyi bir performans gösterirse C L'yi de getirmiş olacak.
Tabii.
İngiltere'de kazanırsa ya da final oynarsa ama Bellingham çok iyi bir turnuva geçirirse o olabilir. Vinicius var.
Doğru, Vini de var daha.
Müthiş bir La Liga oynadı. Müthiş bir, hatta yani Bellingham'dan daha iyi bir Şampiyonlar Ligi oynadı.
Bence de.
Çok belirleyici. Onun da Copa Amerika'sı olacak. Tabii ki Euro'dan bir tık geride olur ama kazanırsa ee, o da bir aday.
Ama sonuçta
Foden için de şöyle bir durum gerçekleşebilir. Real Madrid kaybederse
çok iyi Euro geçirmesi lazım.
ve Foden iyi bir Euro geçirirse bence Foden'ın da şansı var. Ya da Real Madrid kazandı ama işte Bellingham, Vinicius e, kötü turnuvalar oynadı yazın.
Eh.
Ya mesela Euro'da İngiltere şampiyon oldu. Foden altı tane attı.
O da
Bellingham bir tane asist yaptı falan. Bu tarz şeylerde dengeye gelebilir.
aynen.
Ee, yoksa bence şu anda Bellingham önde.
Ben de aynı fikirdeyim seninle.
Bellingham önde.
Ben de aynı fikirdeyim. Ben şu an verecek olsa Bellingham'a veririm mesela. Yani verdiği katkı ve şeyi düşündüğümde, yani geçirdiği sezonu düşündüğümde, ama işte Euro ve tabii ki Copa America.
Hı hı. Buralarda Messi Ronaldo hiç konuşmamak da çok acayip.
Ya evet, yaşlandığımızı gösteriyor biliyor musun?
Yani yıllardır aynen. Yani on beş senedir sürekli bu, bu
Peki şey oluyor mu şimdi? Ee, geliyor Portekiz'de altı yedi tane atıyor Ronaldo. Alır mı? Son bir veda bu sesi Ballon d'Or'u.
alamaz. Yok sanmıyorum. Çünkü yani Suudi Arabistan'da çok attı ama e, o merceği odağı oraya çevireceğini zannetmiyorum şeyin.
<laughs> Ama Su- ben şeyi çok merak ediyorum ama. Ben şeyi çok merak ediyorum. Suudi Arabistan Ligi'nin Avrupa'da ne kadar karşılığı var onu çok merak ediyorum.
Yok.
İşte bu Euro'da göreceğiz onu biraz.
Ha dediğin gibi yani böyle akıl dışı bir performans gösterir işte sekiz ama o da çok kolay değil.
Ya ben beklemiyorum öyle bir şey de acaba mı diye sana sorayım dedim.
Yok yok yani.
Bence de olmaz.
E,
Vay be, hakikaten Messi Ronaldo'yu hiç konuşmuyoruz bile yani.
hı.
Bununla da finali yapalım.
City United.
Onlar da finali yapıyor. Biz de finali yapıyoruz.
Aynen.
City United bir Manchester derbisiyle F A Cup'ta finalde e, evet cumartesi akşamı noktalanacak.
Cumartesi. Yani Wembley
E, Premier Lig şampiyonu City, kaybedecek hiçbir şey olmayan bir United. E, o kadar eleştiriler, evet işte o kadar eleştiriler e, vesaire varken bir F A Cup alıp City'yi de yenip gördünüz mü demek ister ama canı gücü yeter mi bilemiyorum.
daha neyi kaybedecekler? Aynen. Yani şunu söylemek lazım. Ee, hani futbol özel çok klasik şeyler söyleyeceğim ama yani Manchester City çok doğal favori.
Tek maç değil mi? <laughs>
Manchester City, Manchester United'dan kadro olarak da oyun gücü olarak da fersah fersah önde.
Tabii.
Ama bu bir final. Bu bir derbi bir yandan da. O yüzden ee, hiç bilemiyorsun. Hiç bilemiyorsun. Yani işte çok yeni ülkemizde de şahitlik edildi. Ee, Galatasaray'ın çok büyük ihtimalle şampiyon olacağı ve yani en kötü ihtimalle bir beraberlik çıkarıp çok büyük favori olduğu kendi evinde şampiyonluk kutlaması beklenen bir maçta Fenerbahçe çok erken on kişi kalmasına rağmen Galatasaray'ı çok daha iyi oynayarak yendi.
Tabii. Çok daha iyi oynadı, kazandı.
Bu maçlar yani bunlar çok büyük camialar, bunlar çok özel rekabetler. O maçın kendi içindeki dinamikleri, kendi içindeki güdülenmeleri, kendi içindeki e, hikayeleri farklı oluyor. Yoksa teraziye koyduğun zaman yani Manchester City nerede, Manchester United nerede?
Yok, evet.
Teknik direktör olarak da ayrı bisiklette, oyuncu gücü olarak da ayrı bisiklette, oyun gücü olarak da ayrı bisiklette, momentum olarak da ayrı bisiklette, moral olarak da ayrı bisiklette. Yani United'a bir noktadan bu takım da burada önde diyebileceğim bir şey yok. United maçı kazanırsa inanılmaz şaşırır mıyım?
Hiçbir şey yok.
Hayır. Bu kadar. İnanılmaz şaşırır mıyım? Tabii ki ben de Manchester City'nin kazanmasını bekliyorum. Ama United kazanırsa da yani Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi finalinde işte.
Ben de aynı şekilde. Yok canım kimse.
Yani var bu, bu yüzden zaten dünyanın en iyi oyunu bu.
Mesela. Oluyor evet yani.
Dünyanın en iyi oyunu bu.
O yüzden en keyifli şey bu.
Hı.
O zaman ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Bugün e, epey güzel bir final oldu bence.
Aynen.
Senin anılarınla da birlikte iyice tatlandı.
Eh,
E, ağzımız ama sezon finali yapıyoruz artık.
Koca İngiliz futbolu ve edebiyatı bitti be.
İngiliz futbolu ve edebiyatına geç kavuştuk.
Evet, zaten beş altı bölüm önce kavuştuk.
O kadar olmamış olabilir. üç dört bölüm olabilir ya.
O, o da olabilir aslında, doğru.
Ee, yani geç kavuştuk, erken e, veda ediyoruz ama e, Euro'ya artık
Seneye artık. Euro. Seni Euro öyle şeyler yapıyor ki. Seni Euro öyle şeyler yapıyor ki.
böyle adım adım Euro'ya geçiş yapıyoruz.
Euro burada yaşanacak ya.
Bizim de artık biraz kafalar milli takımlara gitmeye başladı hakikaten. E, ağzına sağlık, çok keyifli bir sezon geçirdim yine seninle.
Seninle, seninle program yapmak zaten bir zevk. Bir de bunu yirmi senedir falan mı yapıyor? Kaç sene?
yirmi senedir falan yaptığımız düşün.
<laughs> İki buçuk üç senedir yaptığını düşünülürse zevk kere zevk yani, evet.
<laughs>
Müthiş. Ağzına ağzına diye kaldım.
İzleyicilerimize de
<laughs> Çok çok tehlikeli bir yerde kaldım. Tüm sezon boyunca e, çok güzel eşlik ettiğin için bana ağzına sağlık ve sana da çok teşekkür ederim.
benim için de çok keyifliydi seninle program yapmak. Özellikle Premier Lig konuşmak daha da keyifliydi. İzleyicilerimize de teşekkür edelim. Bu sezonluk bizden bu kadar. Hoşça kalın.